Bu metindeki numaralanmış sözcüklerin hangileri isim fiildir dedi. Bakalım. Ağaçların hep aynı yerde durması isim fiil, ma ekini buldum. Fiile gelen size bitkiler hareket etmiyor diye düşündürmüş olabilir. Ancak diğer tüm canlıların yaptığı, bakın yaptığı derken sıfat fiil, iki isim fiil değil, eledim gibi bitkiler de hareket ediyor. Fakat bu hareketler yürümek, zıplamak. Bakın zıplamak makmek ekini almış burada zıpla fiili. Dolayısıyla bu da isim fiil. Yani cevabım 1 ve 4 arkadaşlar. Yukarıdaki dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsidir? Bakalım. İçimizdeki bin bir düşünce, düşünce isim, harmanlar misali savruluyordu. Savruluyordu çekimli fiil. Islanmış bir ceylan yavrusu gibi, ıslanmış ceylan yavrusu. Bakın bu bir sıfat fiil. Dolayısıyla cevabım 3 gibi duruyor. Tiril tiril titriyordun. Gitsek, gitsek diyordun. Gitsek çekimli fiil eledim. Cevabım C. Bu cümledeki fiilimsilerin türü aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Bakalım. Bilinen derken an en sıfat fiil ekiydi arkadaşlar. Birincisi sıfat fiil. A'yı eledim. Denizli'yi eledim. Devam ediyorum. 2'de kayarak demiş. Arak erek zarf fiil ekidir. Bursa'yı eledim. İsim fiil diye vermiş. 3'e bakıyorum. Olma. Bakın mame isim fiil ekiydi. Dolayısıyla isim fiil olacak. Yani sıfat fiil, zarf fiil, isim fiil diye sıralanacak. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır? Bakalım arkadaşlar. Dünya üzerinde kalan en büyük ılıman çayır Moğolistan'dır. Moğolistan'dadır. Kalan derken burada var. Eledim sıfat fiil. B. Yaz mevsiminin ardından gürleşmiş otlar. Nasıl otlar? Gürleşmiş otlar. Bakın mişle burada bir sıfat fiil yapılmış. Eledim. C. Birçok bölgede yaşam alanları yok edilen geyiklerin, yok edilen derken yine sıfat fiil var. Eledim. D. Çayırlar sudaki bazı zararlı kimyasal maddeleri süzerek, bakın süzerek derken zarf fiil var. Suyu temizler. Sıfat fiil bulamadım. Cevabım Denizli. Bilgi kutumuz var yine bakalım. Cümlede durum veya zaman bildiren fiilimsiler zarf fiildir. Örnekler. Su kaynayınca çayı demleyelim. Zaman bildiren zarf fiil demiş. Evet. Önce ince ekiyle zarf fiil yapılmış burada. İkinci cümleye bakayım. Yerinden kalkmadan madan meden televizyon izliyor. Nasıl izliyor? Yerinden kalkmadan durum bildiren zarf fiil kullanılmış. Bakalım.
Sonra bana ne demiş? Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde zarf fiil yoktur diyor. 1. Masalını dinlemeden, bakın nasıl uyumayan, dinlemeden uyumayan zarf fiil var, eledim. 2. Kendimize ait özellikler giderek nasıl yok olmaya giderek. Dolayısıyla bu da zarf fiil. 2'yi eledim. 3. Çünkü teknolojinin bize sunduğu dık dik sıfat fiil, yığınla alet hayatımızdaki yerini aldı. Burada herhangi bir zarf fiil söz konusu değil. Cevabım C. 4'e bakalım. Etrafımızdaki her şey böylesine değişirken düşünüyor insan ne yapmalı? Değişirken derken ken zarf fiil. Dolayısıyla bunu da eledim. Cevabım C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili fiilimsinin türü diğerlerinden farklıdır? Bakalım. İzlerken ken zarf fiil eki, buna Z diyelim. Bakıyorum B'de verince demiş. Zarf fiil eki almış. Vermek fiili. Geldim buraya C gördüğüm demiş. Dık dik nedir arkadaşlar? Sıfat fiil. Buraya S diyelim. D'ye baktım. Biraz da beni dinlesen hiç susmadan konuşuyorsun. Madan meden neydi arkadaşlar? Zarf fiil ekiydi. Bakıyorum Adana, Bursa, Denizli zarf fiil. Fakat Ceyhan sıfat fiil olmuş. Altı çizili bölüm. Cevabımız C. Numaralanmış metinlerin hangilerinde aynı tür fiilimsi kullanılmıştır? Bakalım birinci metne bakalım. 1. Kuşların hareket alanı doğaları gereği gökyüzüdür. Masmavi gökyüzünde süzülen kuşlar sıfat fiil renkleriyle bize eşsiz bir gösteri sunar. Buraya S diyelim. Geldim 2'ye. Bazı kuşlar göçmendir. Her yıl 50 milyar kuşun göç ettiği tık tik sıfat fiil. Yine sıfat yani S diyelim. Tahmin ediliyor. Bunların yaklaşık 5 milyarı Avrupa ile Afrika kıtaları arasında göç ediyor. Sanki bulduk gibi devam edelim. 3. Kuşların uçuşu insanlara esin kaynağı olmuş ve uçaklar bunun sonucunda ilan edilmiş. Bakın uçuş nedir arkadaşlar? Iş, iş, uş, üş isim fiil ekiydi. Buraya i diyelim. Türk bilgini Hezarfen Ahmet Çelebi bir kanat sistemi tasarlar ve 17. yüzyılda İstanbul Boğazı'nı uçarak arak erek zarf fiil eki geçer. Bakın 1 ve 2'de sıfat fiil, 3'te isim fiil, 4'te zarf fiil var. Yani cevabım 1 ve 2 Adana olacak.
Aşağıdakilerden hangisinde zarf fiil cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır? Bakalım. A. İnsan yolda etrafına değil önüne baka baka yürümelidir. Baka baka zarf fiil. AA zarf fiil ekini almış. Nasıl yürümelidir? Baka baka. Dolayısıyla nasıl sorusuna cevap verdiyse durum anlamı katmıştır. D koydum. B. Bütün yemeklerden doyasıya, asıya, esiye yedim. Nasıl yedim? Bakın asıya, esiye zarf fiil ekiydi. Doyasıya sözcüğü zarf fiil. Nasıl yedim sorusuna cevap veriyor. Doyasıya yedim. Dolayısıyla bu da durum bildiriyor. D dedim. C. Akşama doğru yağmur yağdığını görünce hemen yürüyüşe çıktım. Görünce, ince ince zarf fiil eki almış buradaki fiil. Ne zaman yürüyüşe çıktım? Görünce yürüyüşe çıktım. Dolayısıyla zaman anlamı var derim. D. Susmasını işaret ettiğim halde gülerek olayı anlatmaya devam etti. Gülerek zarf fiil eki almış erek, arak ekini. Nasıl devam etti? Gülerek, bu da durum bildirmiş. Dolayısıyla cevabımız C. Adana, Bursa, Denizli'de durum anlamı katmış zarf fiil, fakat Ceyhan'da zaman anlamı katmış diyebilirim. Cevap C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı türde fiilimsiler bir arada kullanılmıştır? Bakalım. A. Kahvenin ortaya çıkışı ile ilgili çeşitli hikayeler anlatılır. Bir tek burada çıkışı gördüm fiilden hareketle. Ama burada çok fazla fiilimsi bulamayız zaten. Buna ış iş isim fiil ekini almış diyebiliriz. Yani isim fiildir. B. Kahvenin genel olarak arak zarf fiil eki. Araplar tarafından keşfedildiği düşünülür. Bakın dik var arkadaşlar burada da. Nedir bu dik? Sıfat fiil ekidir. Zarf fiil var. Sıfat fiil var. Başka hiçbir fiilimsi yok. Eledim. Evet, burada bakın farklı türde fiilimsiler kullanılmıştır diyor. Bir tane zarf fiil, bir tane de sıfat fiil kullanılmış. Cevabım Bursa. Bakalım biz C'ye tekrar. Kahve daha çok zinde kalmak için tüketilmektedir. Kalmak bir tane var arkadaşlar burada. İsim fiil, eledim. Denizli kahvenin Habeşistan'dan dünyaya yayıldığı fikri de yaygındır. Yayıldığı derken sıfat fiil. Burada da bir türde var. Bunu da eledim. Cevap B. Bakın bazen sonradan fark edebiliyoruz cevapları. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Cevabımız Bursa.
Aşağıdakilerin hangisinde acak ecek eki alan sözcük çekimli fiil görevinde kullanılmıştır? Bakalım. Bir A. Resim yaparken işinize yarayacak birkaç ipucu öğrenmek işinizi kolaylaştırır. Bunun bir ipucu var arkadaşlar. T, T ekleyelim, D, D ekleyelim sonuna. Resim oluyorsa çekimli fiil olur, birleşik zamanlı olur. Olmuyorsa zaten sıfat fiildir. Bakalım. Resim yaparken işinize yarayacaktı birkaç ipucu öğrenmek işinizi kolaylaştırır. Olmadı. Demek ki bu sıfat fiil. B. Bir nesneyi göremeyecekti bir konumda durduğunuzda gözümüze o nesneden ışık yansımaz. Olmadı. Demek ki bu neymiş? Sıfat fiil. C. Önemsenmeyen alışkanlıkların yaşamınıza etkisini öğrenmek sizi epeyce şaşırtacaktı. İnanın bana. Bakın burada çekimli fiil olarak kullanılmış. Dolayısıyla cevabım C gibi duruyor. D'ye bakalım. Herhangi bir konuda söyleyecek sözü olanlar hiç vakit geçirmeden kaleme sarılıyor. Herhangi bir konuda söyleyecekti sözü olanlar oluyor mu? Olmuyor. Dolayısıyla bunu da eledim. Sıfat fiil. Sadece C şıkkında acak eki çekimli fiil göreviyle kullanılmış. Yani bu eki alan sözcük çekimli fiil göreviyle kullanılmış. Cevabım Ceyhan. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Hemen bakalım arkadaşlar. Yer kabuğunu oluşturan an sıfat fiil eki. Tektonik levhalar oldukça yavaş bir şekilde sürekli hareket halindedir. Yaklaşık bir fiilimsi eki almamış arkadaşlar. Dolayısıyla zaten fiilimsi olamaz. Cevabım B gibi duruyor yaklaşık sözcüğü. 200 milyon yıl önce tüm kıtalar birleşikti ve Pangea adı verilen sıfat fiil dev bir kara parçasını oluşturuyordu. Tektonik levhaların hareketleri kademeli olarak arak erek zarf fiil kıtaları birbirinden ayırdı. Böylece dünya bugünkü halini aldı. Gördüğümüz gibi 2 numaralı sözcük fiilimsi değildir. Cevap Bursa. Aşağıdaki dizelerin hangisinde fiilimsi yoktur? Bakalım. A. O beyaz bir kuştu. Ak kanatlıydı. Yol gibi dağları aşan atlıydı. Aşan derken sıfat fiil eledim. B. Akşam kapanınca perde perde, ınca ince zarf fiil ekidir. Kapanınca zarf fiildir. Eledim. C. Gittikçe, dıkça dikçe zarf fiil ekiydi. Dolayısıyla bunu da eledim. Bir zarf fiil söz konusu. D'ye baktım. Engin ses veriyor yel ıslığına. Benziyor dağlar bir kar çığlığına demiş. Bakıyorum burada var mı arkadaşlar? Yok. Dolayısıyla benim aradığım cevap Denizli. Denizli'de herhangi bir fiilimsi türü yok. İsim fiil de yok. Sıfat fiil de yok. Zarf fiil de yok. Unutmayalım.